Herkese merhabalar. Ben Yasemin Kırbaş. Bugün Millet Mahallesi'nden 0 3+1 proje videomuzu göstereceğim sizlere. Dairemizin girişi. Girişte şu şekilde çok şık. Salonumuz oldukça ferah, güzel gün ışığı alıyor. Ayrıyeten balkona çıkış kapımız da mevcut. Yine çok şık tasarımların birleştiği bir banyo. Oldukça geniş ve kullanışlı alana sahip mutfağımız. Ankastremiz ve fırınımız dahil. Geniş güzel bir balkonumuz mevcut. Salon ve mutfaktan çıkış olmaktadır. Yine burada aynı şekilde şöyle bir gizleme alanımız mevcut. Oturma odamız. Camlarda ses ve gürültü, ısı geçirmez özelliği kullanılmıştır. Çocuk odası, yatak odamız, ebeveyn banyomuz.
Evet.